Bakacağım hemen.
Dur onda ya. Uzan uzan. Kuzgun taktik güzel.
Evet.
Yatın çocuklar, yatın, rahat olun. Ee, Kuzgun Hunter'ım iş başında, o görür onu. Küçük çatıya çıktı.
Gördünüz mü şu anda çıplak gözle?
Ha, gördüm.
Heh, aynen tam orada.
Hala orada mı?
Evet, ben de onu yapacağım Kuzgun.
Hala arkasında.
Tam ona gidiyorum, dur. Tamam, beraber yapaydık.
Direkt indi zaten beni görünce.
Kuzgun geri kaçtı. Aynen. Bir tık geri kaçtı.
<laughs> Olur.
Bu kadar taşak burada
Sola doğru açılıyor.
Otoparka geçti.
değilmiş.
Olur.
Parktan açılıyor.
Otoparktan şöyle kalın gelirsin kuzgun. Otoparkta koşturuyor.